Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Puppet Soccer Champions, yani bir diğer adıyla, yani oyunda Türkçe versiyonu yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Puppet Soccer Champions Leo Gune oynayacağım arkadaşlar. Ama çabuk olmam lazım, gideceğim çünkü. Küçüköy'e bugün bir gün kalacağım. Yarın da Konya'ya gideceğim. Dediğim gibi bugün YouTube'da ara vereceğim arkadaşlar. Şurada abi 28 Mayıs'ta askerden önecek. Ben de işte Mayıs'ın 20'sinde veya 21'inde YouTube'u bırakacağım arkadaşlar. Niye bırakacağım? İlkam'ın abone sayısı az. İlkam'ın yorum sayısı az. İlkam'ın izleme sayısı az. İlkam'ın da beğeni sayısı az olduğu için YouTube'da Mayıs'ta bırakacağım arkadaşlar. Evet. Eski kanalın ismi Ömer Akkaş'tı. Yeni kanalın ismi Halil İbrahim Akkaş. Bak bu da güzel, bu da güzel. Ben bunu beğendim. Şimdi Raus'tan kanalında tanıtacağım arkadaşlar. O da bayağı güzel videolar çekiyor. Tavsiye ederim. Hatta bana da abone olmuştu kendisi. Bugün ara vereceğim. Bayramdan sonra video çekmeye kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Evet, geldik Abdullah kanalına. Evet, Abdullah kanalına burada gördüğünüz üzere. Oh, pardon arkadaşlar. Sami Ezgi'nin kanalı da burada. İlk kanalı ama ikinci kanalına ağırlık verecektim daha çok. O yüzden Sami Ezgi bilmiyorum. İlk kanalda da video çekebilir. Hiç belli olmaz. Karar vermedi çünkü henüz. Ama bayramdan sonra büyük ihtimalle kararını verecektir. Evet, gördüğünüz üzere en son 3 gün önce çıkmış hücum attı.
Serhat abi de adamın kralı. Severim. En son bugün önce atmış transferler videosunu. Akşam ben transferler videosunu bayramdan sonra atacağım. En son evet, tarif önce de en son 3 gün önce video atmış arkadaşlar. Bir arkadaşım Sefa Albayrak'ın kanalı burada gördüğünüz üzere. Burada. Ve burada. Burada. Ve burada. Yani bol. En son bugün atmış herhalde. Evet, bilemedi ya bayramdan sonra ya ara verecek ya da bırakacak ya da kendisine kanatacak. O da kararını vermiş değil. Günlük 7 ay Cuma nereden çıktı ya? Bayramın kanalını tanıtacağım arkadaşlar. En son 11 gün önce video yapmış. Transfer ustaları Barış abi, o da bayağı güzel videolar falan çekiyor. En son 8 gün önce videoyu çekmiş. Daha da tanıtacağım yok galiba. Herhalde var. Evet. En son 2 hafta önce video yapmış. Yani 2 haftadır da video atmıyor. Akşam Mizabe'nin kanalını tanıtayım mı? Yorumlara yazarsınız, sevinirim. Evet, ikinci kanalımda burada gördüğünüz üzere. Hemen maçımıza geçelim. Arkadaşlar sadece bir iki maça bitireceğim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım zaten. Maç çok kısa sürer herhalde. Fazla süreceğini zannetmiyorum. Falan oldu. 6. dakikaya giriyoruz artık yavaştan. Evet. Gol.
Arkadaşlar videoyu da fazla uzatmayacağım. YouTube'a da ara vereceğim çünkü. Bugün. Arkadaşlar şimdi Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bayramda Salı günü, pardon, Ramazan Salı günü bitiyormuş arkadaşlar. 9 günlük bayram tatili resmen başladı artık. Bugünden itibaren. Evet. Arkadaşlar bir maç daha yapayım, ondan sonra da videoyu kapatacağım zaten. Dediğim gibi maç kısa sürüyor arkadaşlar, o yüzden evet, bu maçı da oynayayım. Hadi. İşte bu be. 3-0. Güzel. Gönderelim. Oo, geldi. Güzel oldu. Çok güzel oldu gelmesi. Tuğla herhalde bu. Evet, tuğla. <clears throat> Tamam yeter. Daha çevirmeyelim. Mix çevirdik yeter. Tamam, maçı da oynayalım, ondan sonra da kapatalım videoyu. Tam genel içinde görürsek video uzar arkadaşlar. O yüzden uzamasın, o yüzden istemiyorum. Yes. Aa, yenildik arkadaşlar. Hayır ya. Hayır ya. Neyse. Dur. Ama bir tane daha şansımız var. O güzel. Hadi yapma. Bana bunu yapma. Bana işte bu ya. Tamam. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. İkinci kanalda futbolcu ve tek tek kanalında görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.